Ve kıymetli eşleri, Sayın Serik Kaymakamım, Sayın Serik Belediye Başkanım, Sayın Müftüm.
17 gün süren ve hepimizi derinden üzen Türkiye tarihinin en büyük orman yangınlarını yaşadık. Corporation ve KG Dongbu Steel.
지난 8월 안탈리아 지역에서 발생한 대규모 산불로 인해서 많은 피해를 입으신 분들께 다시 한번 대한민국을 대표로 해서 깊은 애도와 위로의 말씀을 드립니다. 터키 정부와 또 터키 국민들께도 우리 국민들의 따뜻한 격려의 메시지를 전하고 싶습니다. Kalın Kore halkı yanınızda. 국민들 사이에 대규모 산불 피해를 복구를 위해서 참으로 가슴 따뜻한 묘목 기부 운동들이 있었습니다.
Tabiat, böceğiyle, Anadolu tabiriyle börtüsüyle, ağacıyla, otuyla, gökte uçan kuşuyla tüm insanlığın ortak malı. Dünyanın bir ucundaki bir felaket bütün insanlık alemini etkilemelidir. Yokluklar, felaketler, savaşlar, afetler insanlığın ortak sorunudur.
너무 뜻깊은 길에 조금이나마 동참할 수 있어서 정말 감사드리고 하루빨리 산불로 인한 피해가 복구되어 모두가 건강한 일상으로 돌아오기를 기원합니다.
Bak biz haberciyiz lütfen. İşimizi sakata gelmeyelim. Çök çök.
Okey. Herkes bir ağaç dikebilir.
İkisini beraber.
Bence bu izdilerden çıkması gereken bir ses değil. Daha güçlü bir şekilde. 1, 2, 3. Hepimiz için yeşil.
Al, gel tut.